Merhaba, ben Star Atlas Miners DAO klanından Cryptoloss. Oni bölgesinde yaşıyorum. 2620 yılında uzayın derinliklerinde kaybolmamak, hayatta kalmak için bir meslek edinmelisin. Unutma, Metaverse dünyasında her şey senin hayal gücünle sınırlı. Ne yapmak istediğini, ne olmak istediğini sen seç. Benim işime soracak olursan ben bir kaşifim. Uzayın uçsuz bucaksız sınır tanımayan derinliğinde yeni yerler görmeyi, yeni şeyler keşfetmeyi seviyorum. Star Atlas Unreal Engine 5 oyun yapma motoruyla geliştirildiği için grafikler inanılmaz gerçekçi. Bu teknolojiye biraz daha yakından bakalım. Aslında motor falan dediğime bakmayın. Kabaca oyun yapmak için kullanılan bir araç. Unreal Engine ise oyun yapma üzerine kullanılan en popüler araç. Unreal Engine 5 ise bu teknolojinin son sürümü. Star Atlas Unreal Engine 5 ile hazırlanmış pre-alpha görüntülerini yayınlamaya başladı. Bu teknolojinin üzerinde bu kadar durmamın sebebi Star Atlas haricinde diğer Play to Earn ve Metaverse projelerinin hiçbirinin bu teknolojiyi kullanmıyor olması. Eğer Ready Player One filminde olduğu gibi ikinci bir dünya yaratmayı planlıyorsanız en az gerçek hayattaki kadar gerçekçi olacak grafiklere ihtiyacınız var. Star Atlas bu yönüyle diğer Play to Earn ve Metaverse projelerinin önüne geçiyor. Star Atlas ekibi projeyi Solana ağı üzerine inşa etmeye karar vermişler. Bence de çok mantıklı. Solana 50.000 TPS ile en hızlı blockchain projelerinden biri. Kimse savaşın ortasında ağ tıkanıklığı nedeniyle ölmek istemez. Herhangi bir proje araştırması yaparken projenin hitap ettiği pazarı, kitleyi bilmek çok önemli. Star Atlas'ın hitap ettiği pazarı araştırırken 4 ana başlığa böldüm. Uzay, Play to Earn, Metaverse ve kripto para. İnsanlar genel olarak uzay temalı konulara bir tık daha ilgili. Bunu kripto paralarla ilgili olduğumuz için aslında rahatça görebiliyoruz. Bu tarz projelere örnek vermek gerekirse Sidus, Decimated, Star Atlas gibi projeler sosyal medya hesaplarını açar açmaz binlerce takipçiye ulaştı. Uzay temalı filmlerin şöyle bir gişe hasılatlarına baktım. Mesela Star Wars 12 Yıldız Savaşları filminin toplam hasılatı 10 milyar 250 milyon dolar. Interstellar 700 milyon dolar. Ready Player One 532 milyon dolar. Matrix 460 milyon dolar. Bu uzay temalı filmlerin listesini uzattıkça uzatabiliriz. Kripto para, Metaverse, Play to Earn kavramları ise neredeyse tek çatı altında birleşmeye başladı. Çünkü insanlar oyun oynarken para kazanmak, kazandığı paranın ise enflasyonist yapıda olmamasını istiyor. Aynı zamanda bunu evrenin ötesinde Metaverse'te yapmak istiyorlar. Eğer Ready Player One filmini izlediyseniz söylediklerimi çok daha rahat anlayabilirsiniz. Eğer filmi yapılabiliyorsa neden oyunu yapılmasın? Ve biz bu oyunu oynarken neden para kazanmayalım? Gerçekten kazançlı olabileceğini düşündüğüm bir pazara hitap eden Star Atlas'a yatırımcıların da ilgisi büyük. Star Atlas'ın yatırımcılarına bakmak için web sitesine geçiş yaptım. Star Atlas'ın web sitesi hayatımda gördüğüm en iyi web site. Çok dahice tasarlanmış ve inanılmaz güzel gözüküyor. Ve sitede bazı opsiyonlar tanınmış. Yani tıklayarak ilerliyorsunuz, böyle farenizi böyle ileri geri doğru yapmanız gerekiyor. Ayrıca sitenin kendi müziği de bulunmakta oyunla entegre bir şekilde. Sitede gezinirken insan gerçekten zevk alıyor. Siteyi de Böyle bir göstermek istedim. Eğer hiç sitesine ziyaret etmediyseniz. Star Atlas'ın yatırımcılarına bakacaktık. Şuradaki 3 noktaya tıkladım. Partnerler bölümüne tıklıyorum. Burada Solana'yı görüyoruz. Solana'nın bu seneki performansı herkesi hayretlere düşürdü. Solana'nın Star Atlas'ın arkasında destekçi olarak durması projeye güven veriyor. Burada FTX'i görüyoruz. FTX kripto para borsaları arasında ilk 3. sırada işlem hacmi bakımından bazı konularda benim en beğendiğim borsalardan biri, hatta en beğendiğim borsa özellikle vadeli işlemler tarafında. FTX'in CEO'su olan Sam Bankman 2021'de Forbes 400 listesinde en zengin iş adamları arasında 32. sırada yer alıyor ve kişisel serveti 22,5 milyar dolar. Serum geçenlerde 75 milyon dolarlık bir büyüme fonu aldı ve şu an Solana ekosistemindeki en güçlü DEX'lerden biri. Onun haricinde daha da aşağı geldiğimizde zaten şurayı görünce insan diyor ki daha ne olsun. LD Capital, Animoca Brands, Animoca Brands'in mutlaka portfolyosunu takip etmelisiniz. Sandbox, Bloktopia, Mana gibi Play to Earn ve Metaverse projelerine mutlaka yatırım yapıyorlar. Eğer çok sağlam bir proje ise Animoca Brands'in portföyündeki projeleri yakından takip ediyorum ve gerçekten yaptığı işleri beğeniyorum. Yatırım yaptığı projeleri beğeniyorum. Mechanism Capital, Republic Crypto'yu da burada görüyoruz. Yield Guild stratejik partner A16ZG önderliğinde 4,5 milyon dolarlık bir yatırım fonu topladılar. Bu projede gerçekten çok iyi ve beğeniyorum. Şu an Huobi, Binance gibi önemli borsalarda da listeli. Bu projenin de ileride adını sık sık duyabiliriz. Yield Guild aynı zamanda Star Atlas varlıklarından 1 milyon dolarlık, yani NFT'lerinden 1 milyon dolarlık alım yapacağını duyurdu ki bilakis benim çok beğendiğim yatırım şirketlerinden olan, ki bunun üzerine basa basa söylüyorum, Animoca Brands de 3 milyon dolarlık Star Atlas NFT'lerinden satın alacağını duyurdu. Star Atlas yatırımcıların da bayağı ilgisini çekmiş. Bir de Star Atlas'ın ön satış performansına bakalım. Star Atlas'ın ön satış fiyatı 0.0138. Şu anki fiyatı 62x'te duruyor. Ve all time high'ı, yani en yüksek yaptığı seviye 195x, hatta 196x. Star Atlas'ın oyunda kullanılacak token'ı olan Atlas. Bir de DAO token'ına, yani Governance token'ının performansına bakalım. Şu an 30x'te duruyor ve all time high'ı 136x ile tamamlamış. IDO fiyatı ise 0.138. Şu an Polis token'ın çok bir işlevi yok. Oyun oynanmadığı için doğal olarak bir şeyi oylamak da gerekmiyor. İlerleyen zamanlarda Polis token'ın performansında da ciddi bir artış bekliyorum. Buna da token ekonomik tarafında değineceğim. Hazır Star Atlas'ın web sitesinde geziniyorken bir de takımına göz atalım. Hemen şuradan takıma tıklıyorum. Şöyle genel olarak bir baktığımızda ekipte bayağı insan var. Bu insanların nitelikleri de önemli tabii. Michel Wagner projenin CEO'su ve birçok podcast'te, MI'ya katılarak kendini, ekibini, projesini tanıtıyor. Genelde bir proje araştırması yaparken ekibin CEO'su veya takımı hakkında çok net bir bilgiye ulaşamayız. Böyle durumlarda genel olarak ben yatırım yapmamayı tercih ediyorum, ekibin anonim olduğu durumlarda. Michel Bitcoin'le 2013 yılında tanışmış ve tam Boğa döngüsünün en tepesinde Bitcoin satın almış anladığım kadarıyla. O zamanlar CPU mining ile işe başlamış aslında. Tabi Bitcoin'i en tepeden alınca daha sonrasında da ayı sezonu gelince doğal olarak piyasa hareketsiz oluyor ve piyasa hareketsiz olduğunda da tek yapabileceğin şey bugünlerde de olduğu gibi araştırma yapmak. Michel ayı sezonunda da araştırma yapabilecek vakit bulduktan sonra araştırmaya vermiş kendini ve 2015 yılında tam anlamıyla tamamen kriptoya odaklı, bu piyasaya odaklı işler yapmaya başlamış. Daha önceki resmi hayatında da geleneksel finansta sermaye yönetimi üzerine çalışmış. İş hayatının dışında arkadaşlarıyla oyun oynamayı seven biri aynı zamanda kendisi. 2015 yılında işini bırakıp tamamen kriptoya odaklanmış. İlk girişimi de Tokes olmuş. Tokes girişimi sayesinde Star Atlas co-founder'ı Daniel Floyd, ürün geliştirme şefi Jacob Floyd ve teknoloji şefi Pablo Querido ile tanışmış. Daha sonrasında 2019 ve 2020 yılları arasında bu fikri geliştirmeye başlamışlar ve bu arkadaşların oyuna olan tutkusu, Bitcoin'e olan ilgisiyle Star Atlas'ı yaratmaya başlamışlar. 2013 yılından beri bu piyasada olan Michel Wegner'ın nereden baksanız 10 yıllık bir kripto tecrübesi var ve bu gerçekten ciddi bir tecrübe. Finans geçmişinin olması da bu konularda ne kadar bilgili olduğunu aslında bize gösteriyor. Ekibin kurucu tarafını inceledik. Bir de diğer ürün geliştirme tarafına, mühendislik tarafına veya finans tarafına bakmak isterseniz burada her tıkladığınız kişinin CV'si açık açık gözüküyor. Mesela Adrian serbest çalışan konsept tasarımcısıymış. Burada yaptığı işleri görebiliyorsunuz. Gerçekten de kaliteli, görsel açısından çok kaliteli işler çıkarmış. Şuradan About kısmına tıkladığımızda kısa bir özet olarak CV'sini, sosyal medya hesaplarını bu alandan görüyorsunuz. Kullandığı yazılımlar bu alanda gözükmekte. Daha önce çalıştığı ürünleri görüyoruz. Apex, Crucible, Elite Dangerous, Star Citizen gibi devam ediyor. Yani bayağı birçok şirkette, birçok oyunda emeği bulunmakta. Ekibin hepsine tek tek göz gezdirdim. Hepsinin kendi alanında gayet başarılı CV'leri bulunmakta. Siz de buradan tek tek tıklayarak ekibi kontrol edebilirsiniz. Star Atlas'ın takımını da kontrol ettikten sonra sıra geldi token ekonomini kontrol etmeye. Yine buradaki çizgiye tıklıyorum. Daha sonrasında Economic Paper burada bulunmakta. Bir kez tıkladıktan sonra karşımızda 9 farklı dilde Economic Paper'ı görüyoruz. White Paper'larını henüz herhangi bir dile çevirmemişler. Bu da bence demek oluyor ki ekonomik modellerine aşırı güveniyorlar ve bunu insanlara anlatmak istiyorlar. Yoksa neden ilk başta white paper'ı Türkçe'ye çevirmesinler? Şimdi buradan Türkçe olarak white paper'ı açıp, ekonomik white paper'ı açıp rahat bir şekilde aklınıza takılan birçok konuda kendinizi aydınlatabilirsiniz. Şahsi olarak çok beğendim. Yani gerçekten çok beğendim. Şimdi size de bazı önemli noktaları anlatacağım. White Paper'da Atlas'ın dağılımını göstermişler.
Mining istasyonları için token'ın %45'i ayrılmış. Yani en çok ödülü mining yapanlar kazanacak. Market maker ve trade için token'ın %20'si ayrılmış. Play to earn için %20'si, kaynaklar için ise %15'i. Burada da enflasyon çizgisini görüyoruz. Şimdi ilk yıl token'ın %36'sının kilidi açılacak. Bu bir dump etkisi yaratmaz mı? Yaratmaz. Normalde yaratması lazım. Neden yaratmaz? Oyun çok kapsamlı ve geniş olduğu için markette birçok ürün satılıyor ve bu ürünler Atlas'la satılıyor. Dolayısıyla eğer Atlas'ın grafiğine bakarsanız Bitcoin yükseldiği zaman Atlas yükseliyor, Bitcoin düştüğü zaman doğal olarak Atlas da düşüyor. İkinci yıl %25, üçüncü yıl %18, dördüncü yıl %12, 5. yıl %9'u açılacak. Gayet güzel bir enflasyon çizelgesi hazırlamışlar. Oyunda dediğim gibi birçok alım satım işleminde mesela Legendary bir NFT almak istiyorsunuz. 100 bin dolardan başlıyor. 100 bin dolarlık Atlas'la bunu almanız gerekiyor. Yani çok fazla Atlas kitlemeniz gerekiyor. Şu an oyuna girmek için de mecbur Atlas alıp herhangi bir NFT'yi satın almanız gerekiyor. Yaklaşık 100 gün sonra Marketplace'te mining yapılan arazilerin de ön satışı gerçekleşecek. Bu arazileri ön satıştan almak isteyenler Atlas'ın fiyatı düştükçe topluyor. Dolayısıyla Atlas'ın fiyatına da bu durum olumlu etki ediyor. Oyuna ilk başta girebilmek için 20-22 dolarlık bir gemi alarak da giriş yapabilirsiniz. Oyunda birçok gemi olacak. Şu an yaklaşık 30, 40 ya da 50 gemi var. Bunu Marketplace tarafına bakınca daha detaylı inceleyeceğiz. Fakat ileride çok daha fazla gemi olacak ve bu gemilerin hepsi Atlas'la satın alacağı için doğal olarak Atlas'ın fiyatının da kısa ve orta vadede artacağını düşünüyorum. Oyun içi para birimi aslında Atlas burada. Gemiyi bir göreve gönderirken yakıt kullanmamız gerekiyor ve bu yakıt bittiğinde de Atlas'la satın alacağız. Bu görevi tamamlayınca da Atlas'la ödül alacağız. Atlas'la satın aldığımız gemiler, NFT'ler yakılabilecek. Yani NFT burn mekanizması da var. Bu birçok oyunda yok ve bu NFT'lerin zamanla değer kaybetmesini neden oluyor. Şu an Atlas Marketplace'teki en ucuz gemiden 129 bin tane var yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu gemiler ön satıştan 20 dolara satıldı. Şu an piyasanın çökmesine rağmen 22 dolar. Yani inanılmaz bir talep var hem gemilere hem de Atlas'a. Dediğim gibi yüklü miktarda Atlas'la satın alınan Legendary, Epic, Rarity gibi NFT'ler yani gemiler belirli bölgelerde savaşlara girdiklerinde bu tehlikeli bölgelerde ödüllerin bol olduğu gibi NFT'lerini, gemilerini kaybetme ihtimalleri de var. 100 bin dolara eşdeğer bir Atlas'la satın alınan geminin burn olması ciddi miktarda Atlas'ın piyasadaki dolaşımdaki token sayısını da düşürecektir. Bu da doğal olarak Atlas'ın fiyatına olumlu olarak yansıyacaktır. İlerleyen zamanlarda Atlas staking özelliği de gelecek. Tabii ki bu stake karşılığında sadece Atlas'la mı ödüllendireceğiz yoksa başka bir ödül mü olacak? Bununla ilgili henüz net bir bilgiye ulaşamadım. Atlas'ı anlattım. Polis token ne işe yarıyor? Polis token yönetim token'ı. Oyunun gidişatında söz sahibi olmak istiyorsanız elinizde Polis token olması lazım. Elinizdeki Polis token'la oyunun gidişatında söz sahibi olabileceğinizi söylemiştim. Ne demek istiyorum, bir örnek vereyim. Şu an Star Atlas'ın marketplace'inde gemi satın almak isterseniz USDC veya Atlas'la bu satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz.
İlerleyen zamanlarda Polis Stake işlemi başladıktan sonra bu marketplace'te sadece alım satımlar Atlas'la yapılsın diye bir oylama yapılabilir. Bu da doğal olarak Atlas tutan oyuncuların işine gelecektir. Eğer oyunun gidişatında bu tarz önemli kararlarda rol oynamak istiyorsanız Polis token tutmalısınız. Ya da örnek veriyorum, Polis token tutanlar oyundaki gemi sayısının çok fazla olduğunu düşünüyor. Gemilerin değersizleşmeye başladığını düşünüyor. Bunu oylamaya sunarak gemilerin burn olmasını isteyebilir. Daha fazla gemilerin yakılmasını isteyebilir. Polis token guildler için, yani klanlar için de çok önemli. Çünkü örnek veriyorum, bir yeri fethettiniz ve bu fethettiğiniz yer çok önemli bir yer. Buradan gemilerin geçmesi gerekiyor başka alanlara geçebilmek için. İpek yolu gibi düşünün. Bu noktada vergiyi siz belirleyeceksiniz. Örnek veriyorum, siz %10'luk bir vergi belirlediniz. Fakat sizden daha fazla polis tutan biri oylamaya sunup bu vergi miktarının düşürülmesini isteyebilir. O yüzden klanlar arasında böyle rekabet olacağı için klanlar sürekli olarak polis token tutmak zorunda ve ilerleyen zamanlarda Star Atlas'ın yönetimi konusunda daha fazla hak sahibi olmaya çalışacakları için klanlar düzenli olarak polis token toplayacaktır. Şu an oyun açık olmadığı için Atlas'a göre daha kötü bir performans sergiliyorlar ön satıştan. Fakat bence Atlas'ın şu an alım zamanı. Ben de yavaş yavaş Atlas topluyorum. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda oyunun açılmasıyla birlikte uzun vadeli bu işe bakıyorsanız Polis Atlas'a göre çok daha değerlenecektir. Çünkü belirli bir noktadan sonra Atlas'ın fiyatı çok fazla artarsa oyuna yeni gelecek olan kullanıcıları kaçırabilir. Bu noktada da ekip Atlas'ın fiyatını belirli bir noktada sabitlemeyi, tutmayı hedefliyorlar. Örnek veriyorum, 1 dolar oldu mesela Atlas ilerleyen zamanlarda. Bunu 80 centle 1.20 dolar arasında sabitleyip oyuna gelmek isteyen yeni oyuncuyu da kaçırmamak istiyorlar. Fakat Polis'te böyle bir şey yok. Tamamen yönetim üzerine olduğu için hak sahibi olmak isteyen kişi, klanlar daha fazla elinde Polis token tutmak zorunda olacak. Bu da uzun vadede Polis'in değerini arttıracaktır. Şimdi gelin şöyle bir dağıtımlarına bakalım, yani token ekonomikteki. Toplamda 360 milyon Polis token var. Özel satıştan token'ın %22'si satılmış. Kamu satışından %1,5'u, kamu jeton satışından %2'si, listelenme ve likidite için %4, ödüller ve emisyon için %40, takıma da %30 ayrılmış. Polis token'da takıma biraz fazla verilmiş. Bunun nedeni yönetimde herhangi bir aksaklık olmasın diye ellerinde bir güç bulundurmak istediklerinden de olabilir. Özel satış ve kamu satışı ön satıştan sonra açılmayacak. Toplamda 104 haftalık bir periyotta açılacak kilitleri. Kamu satışının tamamı açık. Listeleme ve likidite için tamamı açık. Ödüller ise 416 haftada tamamı açılacak Polis tokenların. Takımın elindeki polis tokenlar ise 104 hafta kilitli olacak. Burada da görsel olarak görüyoruz. Takıma %30, ödüller ve emisyon için %40, listeleme, kamu ve özel satış olmak üzere. Dolaşıma girecek token miktarını grafiklerle renklendirmişler. Bakın siyah olan şurada. Nisan 2022'de girecek. Bu kamu satışından alanların ilk periyodu burada açılacak.
Daha sonra özel satıştan alanları bu alanda görüyoruz. Mavi olan kamu jeton satışı bu alanda gözükmekte. Ödül havuzları da bu şekilde lineer olarak açılmakta. Atlas'a bakalım. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Atlas'ın toplam arzı 36 trilyon. Yine benzer bir grafiği görüyoruz burada. Birebir Polis'le aynı, sadece miktarları farklı. Atlas token'ın tamamının %65'i ödüllere ayrılmış. Bu çok çok güzel bir oran. Takıma ise sadece %5'i ayrılmış. Bu da gerçekten çok güzel. Özel satış yani private satışa %22,5 yine aynı. Kamu satışa 1,5, kamu jeton satışı %2, listeleme ve likidite için %4 ayrılmış. Ödüller için %65 ayrılması çok çok güzel. Çünkü oyunu oynarken bir motive sağlayacaktır ekstradan. Ve ben mesela çok fazla para kazanmaya başladım Atlas'tan. Arkadaşıma bunu söyleyeceğim. Arkadaşım da doğal olarak gelecek oyuna ya da başkasına söyleyeceğim. Böyle böyle oyundaki ödül miktarı kazançlı olursa tahmin ettiğimiz gibi oyuna çok hızlı miktarda oyuncu çekeceğini düşünüyorum. Star Atlas'ın ekonomik modelini de inceledikten sonra sıra geldi yol haritasına bakmaya. Gelecekte bizi neler bekliyor, bunları inceleyeceğiz şimdi. Star Atlas projesi sıradan bir proje olmadığı için doğal olarak yol haritalarında web site arayüzünde değil de phase phase yani bölüm bölüm Notion sayfasında düzenlemişler. Yapılacak çok fazla iş olduğu için bu bölüm içerisinde haftalık olarak neler yaptıklarını rapor olarak toplulukla paylaşıyorlar. Bu hafta yaptıklarına bu alanda bakacağız. Fakat bu dönem içerisinde bizi bekleyen güzel haberler var. Bunlardan biri Şubat içerisinde Polis DAO'nun kullanılabilecek olması. Size bir örnek vermiştim token ekonomik tarafında. Polis'in şu an herhangi bir işlevi olmadığı için fiyat olarak sürekli düşmekte. Fakat oyunun browser'da oynanabilir hale gelmesiyle birlikte Polis'in kullanım alanı artacak. İnsanlar bu Polis token'ı kilitleyecek ve oyunda söz sahibi olmaya başlayacaklar. Metaverse Username, Star Atlas ekosistemi içerisinde kullanıcılar kendilerine isim belirleyecekler. Mining Crafting işlemleri bölüm 2'de bizi bekliyor. Unreal Engine ile ilgili showroom modeli de yayınlanacak. Bakın bu aşağıda in progress yazıyor. Yani devam etmekte. Bunların hepsi şu an devam ediyor. Hala geliştirmeye devam ediyorlar buradaki başlıklar altındaki. In design tasarlanıyor aşaması da bulunmakta burada. Bu yol haritasını düzenli olarak takip edebilirsiniz. Zaten dediğim gibi haftalık bir rapor sundukları için sosyal medya hesaplarından yaptıkları işleri kontrol etmeniz çok kolay oluyor. Ocak 14'te yayınlanan rapora göre yapılan işlemleri ve yapılacakları göreceğiz şimdi. Mobil optimizasyon gelecek. Faction seçiminin tasarımı tamamlanıp işlemler devam ediyor. Leaderboard tasarımı devam ediyor. Marketplace'te yenilikler olacak. Şu an eğer Star Atlas'ın Marketplace'inde alım satım işlemi yaparken bazı tıkanıklar yaşanıyor. Bu Marketplace'inde tasarımı güncellenecek. Bu gerçekten iyi olmuş. Mining tarafında gelişmeler oluyor.
Yaklaşık 90-95 gün sonra da mining yapabileceğimiz arazilerin de satışı gerçekleşecek. Posterlerin OpenSea'ye geçişi olarak çevirebilirim burayı. Eğer bir Star Atlas posteriniz varsa bilet almak için Discord'a gelin gibi bir şey yazmışlar. Sosyal medya hesaplarında da paylaşmışlardı. Sadece 5 gerçek poster bulunmakta diye. Burada ya da link bırakmışlar. Yani OpenSea'den gidip poster satın almayın, büyük ihtimalle dolandırılırsınız. Burada da posterler gözüküyor. Bu posterler ne işe yarıyor? Şu şekilde bir görüntüsü var telefonda tarayıcıyı okuttuğunuzda. İlerleyen zamanlarda oyuna entegre olduğunda nasıl bir işlevi göreceğini henüz net olarak bilmiyorum. Hazır Star Atlas'ın Twitter hesabında ziyaret etmişken proje için çok önemli olan sosyal medyadaki hype'ını kontrol etmek istiyorum. Benim şu ana kadar gördüğüm en hype'lı proje. Görmüş olduğunuz gibi Twitter'da yaklaşık 300 bin kişiye ulaşmış durumdalar. Discord'da 153 bin kişiye ulaşmışlar. YouTube'da 30 bin aboneleri bulunmakta. Global Telegram hesaplarında ise 50 bin kişi var. Star Atlas benim şimdiye kadar gördüğüm en yüksek hype'a sahip proje. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü halihazırda bir oyunu olmamasına rağmen dünya çapında guildler oluşmaya başlamış. Guildler yani loncalar doğal olarak Star Atlas'ın hype'ını gittikçe arttırıyor. Bazı klanlar, bazı guildler web siteleri açmışlar, YouTube kanalları açmışlar, Twitter hesapları, Discord hesapları açmışlar ve kendi dillerinde veya globalde oyunu insanlarla tanıtıyorlar ve oyuncu çekerek hem guildlerini, klanlarını güçlendiriyorlar hem de Star Atlas'ın hype'ının, bilinirliğinin daha da yükselmesini sağlıyor. Burada guildleri görebiliyorsunuz. Dünya çapında oluşturulmuş guildleri bu site aracılığıyla. Mesela buradan Guild Research paneline tıkladığınızda katılabileceğiniz dünya çapında oluşturulmuş gelişmiş klanları görmeniz mümkün. Burada çeşitli klanlar var. Bunlardan istediğinize katılabilirsiniz. Ben şu an Miners DAO klanındayım. Bu arada görmüş olduğunuz gibi 5 sayfa devam ediyor. Ve bu klanlarda 5, 6, 10 bin, 20 bin kişi bulunmakta. Nereden baksan 100-150 bin kişi, belki daha fazla kişi burada bu oyunun açılıp klan olarak oynamayı bekliyor. Ben Miners DAO klanındayım. Dilerseniz bu klana da dahil olup bizlerle birlikte oyunu oynayabilirsiniz. Guild'in kurucusu olan SpaceCam'le tanıştım, sohbet ettik ve bu videodan sonra Twitter hesabımda aklınıza takılan soruları cevaplamak istiyoruz birlikte. YouTube'da sürekli canlı yayınlar yapıyor ve Star Atlas'ın gelişmelerini anlık olarak paylaşıyor. Mutlaka Star Atlas'ı oynamak istiyorsanız bu kanalı takip etmenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda Miners DAO'nun Discord adresine gelerek burada Star Atlas hakkında çok daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. White paper'ını Türkçe'ye çevirmişler. Yol haritalarını sürekli paylaşıyorlar. DAO'nun kurulum amacı, her şey burada paylaşılmış. Biz Türkler olarak Miners DAO adı altında Star Atlas'ı oynamaya çalışacağız. Eğer siz de bizlerle oynamak istiyorsanız açıklamaya bırakacağım linkten Discord kanalına gelebilirsiniz. Şimdi son olarak bir de Star Atlas oyununa nasıl giriş yapabiliriz bundan bahsedeceğim. Buradaki Play Now butonuna bir kez tıklıyorum. Bir adet Phantom cüzdanına ihtiyacım var. Phantom cüzdanı nasıl kurulur, nasıl kullanılır vesaire bunlarla ilgili Videomuz kanalımızda bulunmakta. Buradan Connect Wallet seçeneğini seçiyorum. Connect Wallet deyip cüzdanımı bağlıyorum. Daha sonrasında bir Faction seçmemiz gerekiyor. Ben daha öncesinde bir Faction seçtiğim için tekrar bu seçim işlemini yapamıyorum. Faction'ı seçtikten sonra değiştirme imkanınız yok. Eğer Miners DAO klanıyla oynamak istiyorsanız Oni bölgesini seçmeniz lazım. Bu seçim işlemini nasıl yapacağız? Buradan Play Now'a tıkladıktan sonra cüzdanımızı bağlıyoruz. Daha sonra karşımıza böyle bir seçenek çıkacak. Choose your faction diye. Burada Oni bölgesini seçerek bizimle oynayabilirsiniz. Daha sonrasında artık Marketplace tarafına geleceğiz. Oni bölgesini seçtikten sonra bakın burada Marketplace bulunmakta ve gemiler şu an halihazırda alınıp satılabiliyor. Burada gemi seçimi yaparken aslında sizin oyunu oynayıp oynamayacağınıza bağlı bir seçim yapmanız lazım. Eğer oyunu oynayacaksanız her geminin kendi içerisinde çeşitli görevleri var. Mesela Opal Jet Jet oyundaki en hızlı gemi. Eğer kargo işi, taksi işi, buna benzer işler yapmak istiyorsanız, hıza bağlı görevlerde yer almak istiyorsanız Opel Jet'i seçebilirsiniz. Veya savaş odaklı oyun oynamak istiyorum diyorsanız Ogrika gemisini tercih edebilirsiniz. Burada dediğim gibi her geminin kendi içerisinde çeşitli özellikleri var. Pusu atarak bir savaş strateji oluşturmak istiyorsanız veya oyundaki yolda kalmış gemilere yardım etmek istiyorsanız Pierce R8'i seçebilirsiniz. Taşımacılık işlemi için ise Fimbul BIOS'u seçebilirsiniz. Bu şekilde oyunda nasıl bir görev almak istiyorsanız o tarza yönelik bir gemiyi seçmeniz mümkün. Şimdi gemi satın alma işlemini nasıl yapacağız? Mesela Opal Jet Jet satın almak istiyorsanız 18.000 tane varmış bundan ve ön satış fiyatı 300 dolarmış. Şu an marketten satın almak istiyorsanız Atlas veya USDT paritesiyle satın almanız mümkün. Atlas paritesini seçerseniz 4358'den satın alabilirsiniz. Veya bu şekilde emir girebilirsiniz. Mesela Atlas paritesinde bir tane almak istiyorum ben. Örnek veriyorum. 4000'e satın alma emri koyuyorum. Yani buradan buy now dediğimde şu an cüzdanımda 4000 adet Atlas olmadığı için bu emri giremiyorum. Daha sonra burada emir gözüküyor. Emri iptal et seçeneğine tıklayarak da emrinizi kaldırabilirsiniz. Direkt satın almak istiyorsanız buna tıklamanız gerekiyor. Fakat emir vererek almanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda DAO oylamasıyla USDC paritesinin kalkacağını düşünüyorum. Bu parite kalktığında da Atlas tabi oyun içerisinde daha fazla kullanılabileceği için daha değerli olacaktır. Satmak isterseniz de sell butonuna tıklayıp ister Atlas'la ister USDC ile fiyatı bu alana girip şöyle USDC seçip bir tane satmak istiyorum. Fiyatı buraya girip sell now seçeneğine tıklıyorum. Şu an 355 dolardan satıyorlar bu gemiyi. 351 dolardan da alıcısı var. Ben 310 dolardan aldım. Şu an kârdayım. Bu gemileri alıp satarken nasıl bir strateji izleyebiliriz? Bundan bahsedeyim bir de. Bizim Opal Jet Jet'i gösterirken ön satış fiyatının 300 dolar olduğunu ve şu an marketten almak isterseniz 350 dolar olduğunu söylemiştim. Ön satış fiyatına yakın olan gemileri satın alıp, örnek veriyorum bunlardan hangisi olabilir? Tufa olabilir. 795 dolara satılmış ön satıştan ve 6700 tane var. USDC paritesini açtığımda 944 dolara satılıyor. Şu an marketteki bütün gemileri taramanız gerekiyor aslında bunu yaparken de. Örnek veriyorum 800 dolara satıldı ya. Burada 850 dolardır. Siz bunu alıp kar elde edebilirsiniz.
Geminin değeri artınca tabii. Bu tarz bir strateji uygulayabilirsiniz eğer oyunu oynamayı düşünmüyorsanız. Ve aynı zamanda oyunda 3 tane bölge var. Geminizin az hasar alacağı bölge, orta hasar alacağı bölge, bir de çok hasar alıp yok olabileceği bölge. Yani bu gemiler ileride çok daha fazla değerlenebileceğini düşünüyorum. Aslında Star Atlas burada NFT'lerin ne kadar kullanışlı olduğunu bize gerçekten de gösterdi. Bu benim çok hoşuma gitti. Basit bir şekilde alıp satabiliyorum. Markete kimse karışmıyor. Alıcı var, satıcı var. İsteyen istediği değerde satım emri veya alım emri girebiliyor. Buradan gemiyi satın aldıktan sonra Inventory paneline gelecek. Buradan claim butonuna basacaksınız. Marketplace tarafında bazı bölümler çok yavaş işliyor. Yani siz gemiyi aldıktan sonra inventory paneline gelmeyebilir, hemen beklemeniz gerekiyor. Burada refresh paneli var. Buna tıklayarak sayfayı yeniledikten sonra geminizi burada görüp claim tuşuna basmanız gerekiyor. Yeni Marketplace'te bu claim kısmı olmayacak. Çünkü çok saçma ve gereksiz bir şey alıyorsunuz. Buraya geliyor. Bir de buradan niye claim edeyim? Böyle bir şey gerek olmaması lazımdı. Bunu görüp kaldırmışlar. Daha mantıklı olmuş. Şimdi gemiyi aldınız, claim ettiniz. Şimdi alacaklardan bahsediyorum. Daha sonrasında Faction Fleet paneline geliyor ve burada gemilerinizi göreve göndermeniz gerekiyor. Gemileri göreve gönderirken de çeşitli ihtiyaçlar oluyor bu gemilerin. Phantom cüzdanımı açtığımda şurada hemen göstereyim. Burada bakın yakıt bulunuyor. Manage Fleet dediğinizde işte bu yakıtı, ondan sonra mermileri, yiyeceği doldurup göndermeniz gerekiyor ki günlük olarak size kazanç sağlasın. Mesela Pierce X5 günlük 6 tane Atlas getiriyormuş. Şimdiye kadar hiç claim etmediğim için burada duruyor. Bunların hepsi gelirleri duruyor. Yiyeceğiniz, yakıtınız, silahınız, merminiz biterse ne olur? Gelir kazanamazsınız. Geminiz tabi eskiyor da gemiyi de tamir etmeniz lazım. Buradan Resupply paneline tıklayıp Max seçeneğini seçip daha sonra Phantom'dan onaylayıp buradaki ihtiyacı fullleyebilirsiniz. Yani burada azaldığında bunu fullleyebilirsiniz bu şekilde veya Resupply All dediğinizde bütün ihtiyaçları tamamlar. Geminizi tamir de etmeniz gerekiyor. Peki bunları nereden satın alacağım? Hemen Marketplace paneline geliyorum. Resources kaynaklar paneline tıklıyorum. Dex'e Trade'e tıklıyorum. Buy seçeneğini seçiyorum. Bakın sonsuz olarak 0.0014 Atlas'a satılıyor. Buradan yukarıdakileri seçmeyin. Bunlar markete emir koymuş kişiler. Yani yukarıdakini seçerseniz daha pahalıya satın almış olursunuz. Şuradakini seçiyorum ben. Buradan Buy Now seçeneğine tıklayarak satın alıyorum. Şu an bende 42.000 tane varmış. Ben hepsinden yüklü yüklü aldım. Tekrar tekrar işte Phantom'dan onaylayayım, onu yapayım, bunu yapayım demedim. Zaten hani oyun tamamen açılasıya kadar her şeyden satın alıp oyuna girmeyi, oyunu oynamayı düşünüyorum. Bir de arazilerin satışları olacak. Bu structure panelinde görmüş olduğunuz gibi burada çeşitli araziler var ve bu arazilerde de işte mining yaparak, çeşitli görevler yaparak gelir elde edebileceğiz. Aynı burada olduğu gibi şu Marketplace'ten Ship paneline, pardon, Faction Fleet'e geldiğimizde burada gemimiz nasıl bu şekilde kazanç sağlıyorsa aynı orada da bir kazanç yöntemi olacak Atlas bazında. Bir de size şöyle bir web site göstereyim.
Bu web sitede gemilerin günlük ne kadar kar getirdiğini ve ortalama APR oranlarını gösteriyor. Örnek veriyorum, small gemilerden almak istiyorsunuz. Ortalama 1000 dolarlık bir bütçeniz var. Hangisini alsam daha mantıklı olur? Şöyle baktığımda günlük 3 dolar bir getirisi varmış Visus'un. Günlük net olarak 40 tane Atlas getiriyormuş. Burada da günlük net kazancı görüyorsunuz. Yani bu net kazanç. Burada resupply periyodu görüyorsunuz. Yani gemiyi göreve gönderdikten sonra 3 gün 9 saat sonra yeniden fullenmesi gerekiyor. Bu sürenin uzun olması da bizim için daha iyi. Eğer paranız varsa hiç X small veya small X small veya XX small gemilerle uğraşmayın. Paranız varsa medium, small, large gemileri almanız sizin avantajınıza olacaktır. Bu sitenin de linkini aşağı bırakırım. Burada günlük net getirdikleri kazançları, ödülleri ve günlük ihtiyaçlarını bu alandan görebiliyorsunuz. Güzel bir site tasarlanmış. Burada gemi almamın bir diğer nedeni ise piyasa iyi gittiğinde 3 ayda 6 ayda kendini amorti edebiliyor ve gemi bana tamamen kar olarak kalıyor. Gemi kendi de değerlendiği için ekstra oradan da bir kazanç sağlamış oluyorum. Bana mantıklı geldiği için ben 3 tane gemi satın aldım. Arazilerden de satın almayı planlıyorum. Eğer size de mantıklı geliyorsa siz de gösterdiğim şekilde alım satım işlemlerini yapabilirsiniz. Bunun haricinde Marketplace üzerinde daha detaylı bir video istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Burada araziler geldiğinde bunlar hakkında da video çekmemizi istiyorsanız bunları da açıklama kısmına mutlaka yazın. Böylece Star Atlas'ı enine boyuna detaylıca incelemiş olduk. Bu ve buna benzer içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Elimdeki para nasıl değerlenir? Ethereum mu, Bitcoin mi? Doğru yatırım nedir? Artıyor her geçen gün aklımdaki sorular. Neyse ki panik yok, Altcoinrookie var.